Tornacılık mesleği çok güzel bir meslek. Ancak zeka isteyen ve sabır isteyen bir meslek. Bunu da günümüzün gençleri pek fazla kendilerine yakın bir meslek olarak görmüyorlar. Yüksekova'nın ilk tornacılarındanız. doksan üçten beri biz torna işine girdik. Hangi araçların parçası kırıksa, yani değişik parçalar bulunmuyorsa biz bunu burada temin edebiliyoruz, yapabiliyoruz. Tornadır, işte taşlama makinemiz var. Sathi taşlama, yani blok taşlama dediğimiz üst yüzey silindir taşlama. Bunları da bu arada yapıyoruz. Günümüzün gençleri bu mesleği pek fazla tercih etmiyorlar. Yağın içine girmektense dışarıda farklı bir şeyle uğraşıyorlar ama bu bence bir hata. Çünkü meslek e, çok değerli bir şey. E, sanatkar çok değerli bir e, şey ama bunu e, maalesef yapamıyorlar. Kazanç iyi. Kazançta bir sıkıntı yok. Problem yok. Yani eleman yetiştirmek zor. Yani daha doğrusu yetişmek istemiyorlar. Ve sanayinin içinde de e, yetişmek istemiyorlar. Daha önce de eleman falan çalıştırdım. Elemanlar pek fazla durmuyor bu e, meslekte. Bizden sonra bu mesleğe pek devam edecek kimseyi bulamıyoruz. E, bizden sonra ben zannetmiyorum e, bu meslek herhalde ölür. Tornacılık mesleği çok harika bir meslek. Bulun-, bulunmayan bütün parçalar tornada işlenip yapılabiliyor. E, hangi sanatkar olursa olsun eğer yüz tutulmaya giderse bu, e, bizim için çok kötü olur.